Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı, fresh ve böyle motivasyonumuzu artıracak tatlı pembiş bir görüntü yapacağız. Yani aslında benim genel olarak günlük hayatımda yaptığım bir görüntü tarzı bu. İşte sağlıklı bir cilt ve pembe yanaklar gibi. Ve çok az ürün kullanarak yapacağım. Aynı ürünlerin olması zorunlulukta değil tabii ki de, sadece örnek olsun diye size. İlk olarak cildime nemlendirici sürerek başlıyorum. Direkt böyle konuya girdim çünkü cildimi temizlemiştim. Şimdi bir an önce, ay çok oldu, nemlendirici sürmem lazım. Çünkü cildim direkt kızarıyor, kaşınıyor kuru kaldığı anda. Çünkü çok kuru ve çok sürdüm. <laughs> O kadar çok sürdüm ki. Ürünlerimin hepsi yerde. Onları almam lazım. Benim cildim şu anda aşırı alerjik bir döneminde. Mevsim geçişlerinden vesaire sanırım. O yüzden kuru bırakmamaya çalışıyorum. Ellerim zaten aşırı kötü halde. Kağıt gibi, ne kadar şey sürsem de düzelmiyor. O yüzden bol nemlendiriciden zarar gelmez. Eğer kuru ciltliyseniz. Kaşlarım keşke böyle kalsın. Evet. Çok dedim ama tam yetti o arada. Evet, şimdi ilk olarak tabii ki de çok hafif concealer'la başlayacağım. Çünkü cildimdeki kızarıklıkların gözükmesini istemiyorum. Cildime kızarıklığı kendim allıkla vermek istiyorum. Ya da ilk başta hemen 2 dakika kaşlarımı sabitleyeyim ki aradan çıksın. Kaşlarım aldı başını gitti bu arada. Sizin karantinanız nasıl geçiyor? Motivasyonunuz nasıl? Ben hafiften delirmeye başladım açıkçası. <laughs> Ama iyi gidiyorum. NYX'in bu paletini kullanacağım. Bunu kaybettim sanıyordum. Buradaki bütün renkleri böyle karıştırıyorum. Şu üçünü özellikle. Ve şöyle göz altıma.
Şimdi şöyle yapacağım. Bir ürün daha göstermek için. Bunda kalanları şöyle gözümün üstüne geçeyim. Geçen karantina henüz yokken ortada şöyle bir şey almıştım. Revolution'ın hem fondöten hem pudra gibi. Şöyle. Bunu şimdi şöyle süreceğim. Kızarık yerlere. Şöyle daha iyi olabilir. Evet. Şuram bir kızardı, anlayamadım. Evet. Şimdi şu içine koyayım. Şimdi tek palet kullanacağım sadece bütün yüzüme. Bu concealer ve pudra dışında. Bu da Sephora'nın bu şöyle bir paleti. İçinde böyle her şey var. Aradığınız aydınlatıcı falan filan. Ben şimdi buradan nerede? Allığı kullanacağım. Bunun allığı çok güzel. Pembiş pembiş, pigmentli. Bayağı. Yüzümün yüksek yerlerine sürüyorum ki böyle hani güneşten yanmış efekti olur ya, onun gibi aynı. Şöyle. Şöyle. Ne kadar gözükmüyor yine her zamanki gibi. Bozdum. Bozdum ışığı. Şu an iyi gibi.
Burnumuzun üstünü unutmuyoruz. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Böyle pembe, yanık gibi bol allıklı, daha doğrusu allık çok seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok hafif allıktan alıp böyle çok hafif göz kapağımıza da sürüyoruz. Bu tarafa da. Ben genelde böyle yapıyorum. Evet. Tabii bu aralar pek yapmıyorum evde olduğum için. Ama arada bir makyaj yapasım geldiği zaman da böyle yapıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çok kolay. Bunu biraz da sürüyorum. Sabaha kadar allık sürmek istiyorum şu anda nedense. Şimdi aydınlatıcı süreceğim. Şu ikisi aydınlatıcı şu. İkisini de karıştırıp süreceğim. Böyle bir fırçam var. Şöyle ikisinden de alıyorum. Ve yüzümün yüksek yerlerine sürüyorum. Aydınlatıcıları da çok güzel. Böyle sim gibi durmuyor. Böyle görüyor musunuz? Bu paleti bayağı seviyorum. Şu aslında bu arada corrector'mış ama ben onu krem allık gibi kullandım. Bayağı bir süre güzel de oldu açıkçası. <laughs> Yani krem allık gibi sürüp üstüne de allık, toz allık sürüyordum. Evet, burnumuzun bu ucuna, şuraya, tamamına değil, bu noktaya ve bu noktaya ve bu noktaya. Evet. Bu şekilde. Şimdi ne kaldı? Gözüme kahverengi maskara süreceğim. Çünkü genelde böyle sağlıklı pembe görüntülerde kahverengi maskarayı daha çok seviyorum. Bu da bayağı güzel bir maskara. Açamadım. Bayağı. Bu YSL'in. YSL diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor? Yves Saint Laurent diye mi okunuyor? Bilmiyorum. Affedin beni. <laughs> Ama işte o marka. <laughs> Volüm efekti olması lazım. Kahverengisi benimki. Şu şekilde. Bu arada bu maskara iki kat falan sürünce böyle bayağı bayağı güzel oluyor. Ama ben şu anlık tek kat süreceğim. Çünkü tek katı bile yetiyor aslında. Neden sessiz konuştuğumu bilmiyorum. Sizin kendinizi iyi hissetmek istediğinizde yaptığınız makyaj nasıl oluyor genelde? Benim hep bu şekilde oluyor. Pembe allık ve pembe allık aslında. Daha yok. <laughs> Rimel. Hatta biraz da allık sürsem mi diye düşünüyorum şu anda. Gördüğünüz gibi tek tek ayırıyor ve böyle yani çok güzel bir maskara. Kesinlikle yani uygun fiyatlı bir maskara değil ama parasını hak ettiğini düşünüyorum. Bu gördüğünüz bu görüntü, yine allığım çok gözükmese de biraz daha süreceğim. Benim en sevdiğim görüntü. Gerçekten. Çok mutlu oluyorum böyle yanaklarım pembe pembe olunca. Dudağıma da böyle hafif ve işte parıltılı olabilir, gloss olabilir, o tarz bir şey sürebilirsiniz. Ya da böyle dudak kalemi sürüp gloss, şeffaf gloss sürebilirsiniz. Ben yine pembeden gideceğim ve yine bu senin neymiş bu? Fransızca yazıyor. <laughs> Bunu. Bu şöyle. Pembiş ve böyle ıslak bir ruj. İnce yapılı. Bütün dudağınıza çok fazla sürdüğünüzde çok böyle pembe pembe alıyor. O yüzden ben bunu böyle sürüp dağıtmayı seviyorum. Bunun gibi L'Oreal'in rujları vardı. Böyle renkli. Şeyli, şeftalili, karpuzlu falan o seri. Ruj değil aslında, lip balm gibi.
Bitti. Ben şu an kendimi gerçekten mutlu hissediyorum. Gerçekten. Şaka yapmıyorum. Ya da <laughs> yalan söylemiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir daha son kez göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama ben bu görüntüyü çok seviyorum. Umarım beğenirsiniz ve siz de bir gün belki yaparsınız. Yüzünüze uygularsınız. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Sizi çok öpüyor ve seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evinizden dışarıya çıkmayın. Moralinizi yüksek tutun. Her şey güzel olacak diyorum ve gidiyorum.